Kurallı oyun belli bir kural dahilinde oynanan oyundur. Bu zamana kadar çocuklarımız daha çok işte ben merkezci dönemde olduğu için hep kendi istedikleri gibi bir oyun oynama eğilimindelerdi. Fakat artık biraz daha e, sosyal bir çocukla beraberiz. Dolayısıyla arkadaşlarıyla beraber kurallı oyunlar oynayabilir. Biz de bunun yönlendiricisi olabiliriz. E, çünkü başlarda bu kurallara uymakta sıkıntı yaşayabilirler. Örneğin e, bir kardeşi varsa onunla beraber bowling oyunu oynatabiliriz. E, bununla ilgili de mesela bir kağıda işte kardeşinin ismini ve kendi ismini yazarız. Kendilerine bir simge seçmelerini isteriz. Örneğin işte çocuğumuz çiçek sembolünü seçti. Kardeşi de yaprak sembolünü seçti. Yanlarına kendilerini tanısınlar diye sembolleri yerleştirebiliriz. Labutları dizip sırayla labutları top atmalarını isteyebiliriz. Önce çocuğumuz topu attı diyelim. İşte beraber kaç tane labut devirdiğini sayabiliriz. Sen kaç tane labut devirdin? Sayıyoruz. bir, iki, üç. Ben üç tane labut devirdim. Daha sonra onun adının olduğu yere üç tane labut çizip yanına üç rakamını yazabiliriz. Şimdi sıra kimde? İşte sıra kardeşimde. Sonra kardeşi geçip kardeşinin devirdiği labutları sayabiliriz. Bu şekilde kurallı oyunlarına yön verebiliriz. Bu sırada e, kurduğumuz cümlelerin çocuğumuzun dil düzeyine uygun olmasına dikkat etmeliyiz.